Arkadaşlar merhaba. Bu videoda HTML nedir? Kısaca onu göreceğiz. HTML web sayfalarında kullandığımız biçimlendirme dilidir. Bir programlama dili değildir. Yazdığımız, yazacağımız HTML kodlar yardımıyla sayfa güzel bir görünüm alır ve kullanıcılar sayfaya girdiğinde tarayıcı yardımıyla bizim sayfamıza ulaştığında karşılarına güzel bir tasarım çıkar. İnşa edilmiş bir web sitesi çıkar. İşte bu işlemi biz HTML yardımıyla yapacağız. Bir HTML sayfasında genel olarak şu format kullanılır ve birazdan göreceğimiz web elementler yardımıyla bir web sayfası inşa edilir. Bunun için kullanacağımız yapılar web element olarak adlandırılıyor. Şurada gördüğümüz yapıyı birazdan detaylı konuşacağımız için burayı da atlıyorum. HTML element nedir? Onu konuşalım. Arkadaşlar, HTML sayfaları oluşturulurken biz web elementlerini kullanacağız. Yaklaşık 140 tane web element var. Bunlardan bizim için önemli olanları göreceğiz. Tümünü bilmemize gerek yok. İhtiyacımız olduğunda gidip Google'dan araştırıp bakıp kullanabileceğiz. Zaten bir noktadan sonra da hemen hemen tamamını ezberlemiş de olacağız. Genel HTML elementlerin kullanımı şu şekilde, yapısı şöyle. Öncelikle küçüktür işaretinden sonra o HTML elementin ismi yazılır. Dediğim gibi bunlar yaklaşık 140 tane kendileri sabit. Bunları göreceğiz. Mesela bu elementin tag ismi, elementin ismi H1'miş. Küçüktür işaretinden sonra o elementin ismi yazılır ve daha sonra büyüktür işaretiyle kapatılır. Yani burada elementin tagı açılır. Daha sonra istediğiniz içeriği o bölüme yazarsınız ve aynı şekilde küçüktür işaretini ekler. Daha sonra slash ve o tag ismini yazıp büyüktür işaretiyle de o elementi kapatırsınız. Yani bir web sayfasında web element oluştururken öncelikle küçüktür işaretinin, küçüktür büyüktür işaretinin içerisine tag ismini yazacağız. Daha sonra içeriği ekledikten sonra eğer gerekiyorsa o tagı bu şekilde slash yardımıyla kapatacağız. Genel formatımız bu olacak. Bunları detaylıca daha sonra göreceğiz.
Evet. HTML sayfanın temel yapısında arkadaşlar 3 tane element, web element yer alır. 3 tane. HTML elementi, head elementi ve body elementi. Şu sağ tarafta oluşturulduğu şekliyle konuşalım. HTML element sayfanın tamamını içeren bir web elementtir. Yani tüm web sayfalarında HTML element yer alır. Daha sonra o HTML elementin içerisinde iki tane ana bölüm vardır. Head bölümü ve body bölümü. Bunları oluştururken head elementini ve body elementini kullanırız. Yani boş bir web sayfasını bu şekilde oluşturduktan sonra head elementinin içerisine ve body elementinin içerisine sayfanın içeriğini ve bazı bilgileri ekleriz ve o web sayfası inşa edilmiş olur. Bunları birazdan kod yazarak göreceğiz. Burada bu derste kullanacağımız bazı HTML elementler var. Mesela H1 elementi, H2 elementi ya da P elementi, title elementi gibi arkadaşlar birçok web element var. Bunları birazdan kullanacağız. Kullanırken de konuşacağız. Şimdi şuradan bir önceki videoda oluşturduğumuz index.html dosyamızı açalım ve ilk HTML elementimizi ve sayfamızı oluşturalım. Arkadaşlar sol tarafta açtığım şu sayfaya w3schools.com HTML sayfasına sıkça başvuracağız. Burada HTML için ihtiyacımız olan hemen hemen tüm bilgiler mevcut. Bu şekilde bu sayfayı kullanacağız. Şurada da HTML Elements bölümü var. Ona tıklıyorum. Bu HTML Elements bölümünde işte bir web sayfası için ihtiyaç duyduğunuz, kullanabileceğiniz tüm elementler var. Ve tek bir satır şeklinde de bunlar açıklanmış. Zaten ihtiyacımız olanları, sıkça kullanacaklarımızı birlikte burada göreceğiz. <clears throat> İhtiyacımız olmayacak olanlar var, kullanmayacaklarımız var. İhtiyaç duyarsanız bu sayfadan bakıp onları da kullanabilirsiniz. Şimdi ilk web sayfasını oluşturalım. Kurulum dersindeki gibi eğer kurulumu gerçekleştirdiyseniz şuraya HTML yazdıktan sonra size bir öneride bulunacak ve eğer Enter'a da tıklarsanız sizin için boş bir tane HTML sayfası oluşturacak.
Arkadaşlar bakın burada boş bir tane HTML sayfası oluşturuldu. Az önce dedik ki, şurayı şimdilik keseyim. Dedik ki bir HTML sayfa iki ana bölümden oluşur. Bir head bölümü, ikincisi de body bölümü. Burada HTML element tagı açılmış ve şurada kapatılmış. Şimdi şu yukarıda oluşturduğunu biz kendimiz oluşturalım ve konuşalım. Daha sonra şurayı sileceğim. Arkadaşlar öncelikle HTML tagını oluşturuyorum. Şimdilik şöyle boş bir tane oluşturayım. Bakın küçüktür işaretinden sonra tagın ismini yazdım. Daha sonra büyüktür işaretiyle açma tagını kapattım. Açma işlemini bitirdim. Daha sonra da küçüktür işaretinden sonra slash ekleyip o tagın ismini yazarak o tagı kapattım. Yani HTML tagı 15. satırda açılmış, 17. satırda kapanmış. Eğer ben artık buraya herhangi bir ifade yazarsam, mesela Hamza Yılmaz yazayım. Mesela buraya Hamza Yılmaz yazdıysam artık HTML elementinin içerisinde Hamza Yılmaz içeriği yer alır. Tüm sayfalarda HTML elementi vardır dedik ve HTML elementinin içerisinde de iki ana bölüm vardır. Birisi head bölümü, diğeri de body bölümü. Head ve body bizim iki tane web elementimiz ve bunlar web sayfası için olmazsa olmaz iki web element. Yani bu noktaya kadar şunu söyleyebiliriz. Bir web elementinde, bir web sayfasında HTML tagı, head tagı ve body tagı olmazsa olmaz. Peki head bölümünde ne yer alır? Body bölümünde ne yer alır? Arkadaşlar head bölümünde genellikle web sayfasına ait bilgiler ve yüklenmesi gereken dosyalar yer alır. Body bölümünde de web sayfasının içeriği yer alır. Şimdi sol tarafta açık olan w3schools.com üzerinde konuşalım. Bakın arkadaşlar üst kısımda HTML reference yazıyor. İşte şu ifade, şu sayfa başlığı head bölümünde yer alır. Peki bu gördüğümüz şu sayfanın içeriği nerede yer alır? Bunlar da body bölümünde yer alır. Yani bu sayfa kodlanırken head bölümüne sayfaya ait bilgileri yazmışlar. Body bölümüne de bizim şu gördüğümüz içeriği yazmışlar. Şimdi şöyle tekrar oluşturayım.
Şimdi head bölümünü biraz kullanalım. Arkadaşlar, head bölümünde default olarak bir tane meta tagı var, bir tane meta elementi var, bir tane de title elementi var. Bunların ikisi de element. Nereden anlıyoruz? Şurada meta adında bir element olduğunu buradan biliyoruz. Bir de title adında bir element olduğunu da yine buradan biliyoruz. Bakın arkadaşlar, title için denmiş ki defines a title for the document. Arkadaşlar, o doküman için, o sayfa için sayfa başlığını ifade eden bölüm, belirleyen bölüm işte bu web elementidir. Yani bir web sayfasında title elementi o sayfanın sayfa başlığını belirler. Şimdi CTRL-S ile kaydettikten sonra bu index.html dosyasını tarayıcıda açayım ve üzerine konuşalım. Şimdi sayfayı açtığımda index.html'e sağ tıkladım. Copy full path dedim. Kopyaladım ve bu dosyanın adresini tarayıcıya yazıp o dosyaya gittim. İstediğiniz tarayıcıda açabilirsiniz. Bu sayfaya gittiğimizde sayfanın boş bir sayfa olduğunu gördük. Böyle bir sayfaya gittik. Sayfa boş ve sayfanın başlığında da index.html yazıyor. Eğer biz title bölümüne kişisel sayfam yazar, tekrar CTRL-S ile kaydedersek, sayfayı da yenilersek, bakın artık sayfanın başlığı kişisel sayfam oldu. Demek ki title web elementi sayfanın başlığını belirlemek için kullanılıyor. Burada meta ile alakalı çok detaya şimdilik girmemize gerek yok ama sadece şunu bilelim şimdilik. UTF-8 yazarak bu web sayfasında Türkçe karakterlerin de yer alabileceğini söylemiş oluyoruz. Şimdi body bölümüne gelelim ve body bölümünde de bir iki web element oluşturarak ilk web sayfamızı oluşturmaya başlayalım. Şimdilik buraya Hamza Yılmaz yazıyorum ve CTRL-S ile kaydediyorum. Sayfayı yeniliyorum.
Bakın, artık bu web sayfasında ilk yazımızı yazmış olduk. Az önce yazdığımız title elementindeki kişisel sayfam ifadesi sayfa içeriğinde görünmedi. Çünkü head bölümüne yazdığımız şeyler sayfa içeriğinde yer almaz. Body bölümüne yazdıklarımız sayfa içeriğinde yer alır. Artık bu web sayfasına giden kullanıcı Hamza Yılmaz yazısını görmüş olacak. Genel hatlarıyla HTML bu şekilde. Bir sonraki videoda ilk body bölümünü HTML elementleri kullanarak biraz daha zenginleştirelim.